Zeynep, Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Hudutsuz Sevda sezon finali bölümü maalesef izleyiciler üzülmesine neden olacak. 63 bölümüyle dizimiz sezon finali yapıyor. Bölümde yer yerinden oynayacak. Zeynep'in diziden ayrılması ortalığı karıştıracak. Dizimiz yeni sezonda Salo Kod adıyla seyircilerle buluşacak. Artık dizi Zeynep'siz devam edecek. Salo karakteri Zeynep'in kanını yerde bırakmayacak. Halil İbrahim içinse Zeynep'ten sonra yeni partner gelecek. Şimdilerde bunun için seçimler başlamıştır. Aybüke Pusat, Dilan Çiçek Deniz gibi isimlerle görüşmeler başlatılmıştır. Seyirciler Zeynep gitmesin diye çok çaba sarf ederler. Ama maalesef ki Zeynep veda etti. Ölüm sahnesi çekildi. Yeni sezonda Halil İbrahim devlette çalıştığı kişiler de dizide devam edecek. Russo mu yoksa Didem mi Zeynep'i ölümünde sorumlu olacak? Hep bekleyip göreceğiz. Peki sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.